Herkese yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda siz gençler için tam bir fırsat, yani bizler için bir fırsat olan discovereu projesinden bahsedeceğim. Bu her yıl Avrupa Birliği'nin düzenlediği Avrupa kültürünü tanıtmak ve diğer insanlara, 3. dünya ülkelerini göstermek amacıyla düzenlediği bir program arkadaşlar. Ve biz gençlere bir aylığına veya belirli süreler aralığında Avrupa'yı görmemiz için tren bileti veya uçak bileti falan ayarlıyor bizlere. Sağ olsunlar. Ve şu an 2022'nin projesi açıklanmak üzere arkadaşlar. Yani 2023'te bizi gönderecekler. Ama bunun için bir başvuru şartlarına falan ihtiyacınız var. Sizlerle beraber baktım soru ne? <laughs> Sorular falan var böyle karışık ve sorular biraz zordu. O yüzden sizler için soruların cevaplarını araştırdım. Tabii kendim de başvuru yaparken bunları kullandım. Dedim ki bunları sizlere de paylaşayım. Sizler de hani araştırmadan benim sayemde kolay bir şekilde soruları cevaplayın. Tak tak başvurunuzu yapın. Ya çıkarsa, yani çıkarsa gideriz. Hani iptal etme şansınız da var. İsterseniz gitmezsiniz. Yani başvuru yapın. Çıkarsa gidersiniz. Çıkmazsa gitmeyebilirsiniz arkadaşlar. Videonun ilerleyen dakikalarında size nasıl başvuru yapacağınızı, neler yapabileceğinizi orada onları falan anlatacağım. Şimdi biraz size projeden bahsedeyim. Bu projede arkadaşlar en başta dediğim gibi Avrupa hazırlıyor bu projeyi. discovereu Erasmus Plus projesi. Yani lise ve üniversitede Erasmus Plus'ta yurt dışına gittiğiniz projelerden birisi bu aslında. Yani ama bu 18 yaşındaki insanlar için şu anda. Daha sonra tabii yıl içerisinde, yani yılda iki defa oluyor diye hatırlıyorum. Diğer zamanlarda da 18 veya 35 yaş arası diye öncekinde ben duymuştum. Belki daha kısa olabilir, belki daha büyük olabilir, bilmiyorum. Yani takip ettiğiniz takdirde belki diğer bir fırsatı yakalama imkanını bulabileceğinize inanıyorum ve Avrupa'yı görmek şu anda biz gençler için imkansız olsa da bu projeler sayesinde belki de mümkün kılınabilir. O yüzden bu projeyi bence kaçırmayın ve en kısa zamanda başvurunuzu yapın arkadaşlar. Başvurular 11 Ekim veya 10 Ekim'de açıldı diye hatırlıyorum. 25 Ekim'e kadar süresi var. 25 Ekim'e kadar başvurduğunuz takdirde 1 ve 10 Ocak arasında başvuruda seçilip seçilmediğinizi veya yedeklerde kalıp kalmadığınızı size mail yoluyla haber verecekler. O zaman da anlarsınız gidip gidemeyeceğinizi. Eğer giderseniz böyle yan yana gidelim. Belki orada beraber takılırız, bilmiyorum. Hani gideceğiniz ülkeler falan da bakalım neresi çıkacak. Şimdi ben telefonumdan size nasıl başvuru yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Hemen ekranın yan tarafında beni görmeye devam edeceksiniz. Ben de buradan size telefonumdan başvuruda hangi bilgilerinize girmeniz gerekli veya neleri yazmanız gerekli bunlardan bahsedeceğim. Ben buraya küçük küçük notlarımı aldım bilgisayarımda, soruların cevaplarını falan. Buradan tak tak hepsini cevaplayıp geçeceğiz arkadaşlar. Buradan sonrasını atlamadan izlemeye çalışın. Çünkü sizler için detaylı bilgileri aralarda da vermeye devam edeceğim. Çok uzatmadan web sitesine geçelim.
Evet arkadaşlar, burada en başta giriyoruz. Sitenin linkini aşağıda açıklama kısmına koyacağım. Oradan basarak direkt bu web sitesine giriş yapabilirsiniz. Burada işte başvuru sürecini başlattığın için teşekkürler. Devam etmeden önce sorulara cevap vererek başvuruya uygun olduğunu doğrula falan diyor. Şimdi uyruğun nedir diyor arkadaşlar en başta. Burada uyruğumuz Türk tabii ki de. Hemen Yunan'ın üzerindeyiz yine. Hangi tarihte doğdun diyor. Benim doğum tarihim 15.02.2004. Bunu da yazdık. Tamam. Burada başvuru şartlarını onaylıyorsunuz arkadaşlar. Birazcık 4 tane falan tik var burada. Daha sonrasında sonraki diyorsunuz ve buradaki sayfayı sonlandırmış oluyorsunuz. Diğer bir sayfaya geçiyoruz. Burada e-posta adresi istiyor bizden. Buraya e-posta adresinizi giriyorsunuz. Ben kendi e-postamı az önce girdiğim için burada tekrar girmek istemiyorum. Kişisel bilgilerimi belki dolandırıcı molandırıcı bizi bulur, bir şey gönderir. Burada yalnız mı seyahat etmek istiyorsun yoksa arkadaş grubunda mı seyahat etmek istiyorsun? İşte arkadaş grubunuzda da gidebiliyorsunuz ama ben yalnız seyahat etmeyi tercih ediyorum. Burada anti spam, yani sizin bot olmadığınızı doğrulamak için hani bu web sitelerinde falan girerken captcha mı öyle bir şey var, hani köprüyü seç, işte kaldırımı seç, hangisinde trafik lambası var seç. Onun aynısı burada anti spam olarak geliyor. 49 veya 44 sayısını seç diyor bize. Pardon, en düşük olduğunu seçin diyor. 49 mu daha düşük, 44 mu daha düşük? Tabii ki de 44 daha düşük arkadaşlar. 44'ü seçtik ve buradan yine sonraki sayfa diyoruz. Bot olmadığımızı doğrulamış oluyoruz proje için. Şimdi burada mailinize bir link geliyor arkadaşlar. Bu mailinize gelen linke tıklıyorsunuz. Ben burada burayı göstermeyeceğim. Hemen buraya atlayacağım. Maile gelen linkimi size göstermiş olurum. Orada bilgim yoksa yine gösterebilirim. Sıkıntı yok ama şuradan mailime gireyim önce. Evet. Şurada arkadaşlar. Değerli başvuru sahibi, gerekli başvuruyu aldık. E-posta adresini doğrulandı diyor. Forma gitmek için diyor. Buradaki linke tıkla diyor. Buradaki linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra herhangi bir tarayıcı üzerinden tekrardan giriyorsunuz. Buraya diyor hoş geldin diyor. Buraya bilgilerinizi girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buraya isminizi, alta soy isminizi, sonra cinsiyetinizi, benim erkek. <laughs> Yasal olarak hangi ülkede ikamet ediyorsun diyor. Buralar birazcık sadece uzun olduğu için sıkabiliyor arkadaşlar. Ama burada Türkiye yukarıdaydı sanki az önce. Onu hemen bulalım buradan tekrardan. Buralardan ülkenizi buluyorsunuz. Aynen TR'yi bulduk. Posta kodu diyor. Ben bilmiyorum. O yüzden atlıyorum burayı. Çok da doldurmanıza gerek yok. Buradan telefon kodumuzu seçiyoruz. Bizim artı 90 arkadaşlar. Türkiye'nin uluslararası telefon kodu. O yüzden buradan da artı 90'ı arayacağız. Hemen bakalım bakalım neredeyiz. Ya burada çok karışık. İnsanın kafası karışıyor bazen. Hemen Türkiye'yi bulduk mu? Tayvan yazıyor. Tunus, Türkmenistan. Türkiye nerede?
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Türkiye yukarılarda mı kaldı? Uganda bile var ya. <laughs> Allah'ım, Uganda'dan düşünsenize biriyle gidiyorsunuz Avrupa'ya, Uganda'da biriyle. Ya Pakistan bak. Bunlar aslında neyse ben yorum yapmayayım. Malum sosyal medya yasası da var. Burada sadece bilgilendirmek amaçlı konuşuyoruz arkadaşlar. Siz değerli kardeşlerim için. Hemen buradan Türkiye'yi buldum sonunda. Telefon numarası diyor arkadaşlar. Buraya X telefon numarasını giriyorsunuz. Mesela kendi telefon numaranızı girin. Ben şimdi sallıyorum buraya yine. Hangi seçenek şu anki durumun en iyi şekilde ifade ediyor arkadaşlar? Okula devam ediyor ve bitirmek üzere benimki. O yüzden mesleki eğitim olabilirsin ki. Çalışmıyor olabilir, çalışıyor, öğrenime bir yıl ara vermiş, gönüllülük olabilir. Ben okula devam ettiğim için devam ediyorum. Herhangi bir engellilik veya sağlık sorununuz var mı? Hayır, benim yok. Sizin varsa evet'e bastığınızda bakalım aynen. Aşağıda açıklama girmeniz gerekiyor. Seyahat belgesi diyor arkadaşlar burada. Burada ulusal kimlik dediğinizde Türkiye Cumhuriyeti kimliğinizi giriyorsunuz. Yasal oturma izni sanırım burada mesela seyahat ediyorsunuz ya, orada oturum izninizi giriyorsunuz. Ben burada pasaportumu girdim. Hani pasaportum olduğunu görsünler ki adamlar seçilme ihtimalim artsın en azından, böyle bir ihtimal varsa da diye. Ama eğer sizin pasaportunuz yoksa ulusal kimliğinizi giriyorsunuz buradan. Buradan yine Türkiye'yi seçiyorsunuz. Şuradan buluyorsunuz Türkiye'yi. Nerede Türkiye? Sonra buraya TC'nizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben bunu yazsam acaba blurlayabilir miyim buradan? Ne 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 ne. Tamam. Sonraki diyelim. Bir bakalım geçirecek mi bizi? Daha önce gönderilmiş bir başvurum var diyor. Nasıl yapacağız biz bunu? Neyse, buradan sonra sorulara geliyorsunuz arkadaşlar. Ben size onları söyleyeyim. Benim başvurum daha önce olduğu için şu an tekrar kabul etmedi beni. Size 5 tane soru soruyor. Ve 5 sorunun cevapları da, keşke ekran fotoğrafı alsaydım az önce ya. Ama şöyle anlatacağım. A, B, C diye üçer şıklı oluyor. Ben kafamda öyle kurdum. Ekran kaydı da kapandı. Oh tamam, tam yetti hafızam. Üçer şıklı oluyor arkadaşlar. En baştaki sorunun cevabı B. Yani ortadaki ikinci sorunun cevabı A. Üçüncü sorunun cevabı C. Dördüncü sorunun cevabı C. Sonuncu sorunun da cevabı B arkadaşlar. Sonunda bir ek soru yazıyor. Diyor ki bu sene diyor okulda, hani okuldan başvuran, yani orayı tam hatırlamıyorum ama nasıl bulduğumu size söyleyeceğim bunu. Orada diyor ki bu sene diyor acaba diyor kaç kişi başvuracak okulda öğretim olan diyor ya da bitmek üzere olandan filan. Ben bunu Erasmus Plus'ın <laughs> Erasmus Plus'ın projesine girdim. PDF dosyalarına baktım. 2021-2022 dosyalarında ne kadar başvuru gelmiş, başvuruların kaçı öğrenciymiş gibisinden. Orada yaklaşık 68 bin falan yazıyordu. 68 bin, yani geçen yıla göre 68 bin ise bu sene Türkiye'den başvuru falan, yani tüm dünyayı kapsıyor tabii bu da. Yani tüm dünyada Avrupa'yı görme isteği artacağını düşündüğümden dolayı oraya kendi kafamda kurdum. Başvuru listesi 80 bin olsa dedim bu sene.
Ondan dedim geçen yılda başvuranların %75'i öğrenim üyesiymiş. Yani bizim gibi insanlar. Dedim bunlar da %70'e düşse, diğerleri daha fazla başvursa filan. Yüzde işte 80 binin %70'ini aldım. O da 56 bin mi 55 bin mi o civarlarda bir şey yazdı. İsterseniz 50 bin de yazabilirsiniz. Ben öyle yazdım. Daha sonrasında başvuruyu gönderiyorsunuz ve sizler için bilgilendirmeler tekrardan geliyor. Diyor ki ara sıra mailini kontrol et. Mailini işte 10 Ocak'a kadar kontrol etmeye devam et. Veya diğer programlarımıza bakmak istersen web sitesini ziyaret edebilirsin gibi cevaplar geliyor arkadaşlar. Bence bu bizim için büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Özellikle ben turizm meraklısı olduğum için sadece Türkiye değil tüm dünyada turizm nasıl işliyor bunu benim görmem ve kendime entegre etmem gerekiyor bir yandan da. Hani kendi ülkemde bunu nasıl daha iyi yapabilirim veya başka bir ülkeye gittiğimde eğer orada çalışacaksam kendi kültürümden oraya ne katabilirim, bunları daha iyi bilebilmem için aslında tüm dünyanın kültürlerini hani biraz biraz da olsa kendime entegre etmem gerekiyor. O yüzden benim için de bu proje bence güzel bir fırsat. Ben gidiş tarihini evet sonra diyor ki ne zaman gitmek istersin falan diyor. Onu tabi kabul edildikten sonra rezervasyon için değiştirebiliyorsun. O çok önemli bir şey değil. Ama ben her ihtimale karşı Mayıs'ı seçtim. Nisan'da benim okulum bitiyor. Mayıs'ta da sezon açılıyor. Eğer gidersem tam sezon açılmadan, böyle misafirler Türkiye'ye akın etmeden ben bir aylık bir Avrupa turu yapar kafamı rahatlatırım. Daha sonra gelir Türkiye'de çalışmaya devam ederim. Orada da bağlantılarımı kullanmayı düşünüyorum. Nüfuzlu insanlarla eğer Avrupa'da tanışabilirsem, yani Türkiye'de tanışıyoruz. Avrupa'da tanışabilirsem <clears throat> tekrardan da oraya dönmek için küçük bir yardım isteyebilirim onlardan. Sizler için anlatabileceklerim bu kadardı. Şu an YouTube'a ve Instagram'a baktığımda en detaylı anlatanlardan birisi benim. Ve gerçekten baktım buna, hani eğer herkes yaptıysa ben yapmayayım dedim. Ama baktım ki kimse yapmamış. Yapanlar da beğenmedim yani. Ben dedim daha iyisini yaparım bunu. O yüzden bu video sizler için bir referans olabilir arkadaşlar. Arkadaşlarınıza videoyu göndererek onların da programdan haberdar olmasını sağlayabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer video sizin için yararlı olduysa beğenip kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ben de buradan sizlerin desteğiyle belki iyi bir yerlere gelirim. Nereden biliyoruz? Bakalım hayat bizi nereye getirecek. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. İyi seyahatler.